İşte gördüğünüz gibi köpekler.
He. Şuraya da eniklere ekmek verdik. Biraz daha vereceğiz şimdi.
Hemen ama ya.
Gel, bunlar gelişleri çek.
Ver bakalım.
Diyor çekeceğim.
Hı hı.
Gel öz, gel öz.
Gel gel gel.
İşte işte. Bunları çek, bunları. Buradan, buradan. Geriden çek lan. Dibime sokuldu. Bırak. Gel öz. Ha. Bana sokulmayacaksın oğlum. Geriden çekeceksin. Alır mı şeyi? Çek, çek, çek. He, al işte işte. He. Ne? He. Sen ye.
Barınağa götüreceğiz diye köpekleri buraya atmışlar.
He, al bacağımı yalama lan.
Köpekler zar zor yaşam mücadelesi veriyor.
Bacağımda ne var?
Şeye bakın. Ne bilmiyorum.
Evet, hakikaten dizelerini çekiyorum diye bak.
Elimi yeme. Arkadaşlar şu ileridekinin tipine de bakın.
Oradan çek, gel lan seni. Bir gram su alma.
Mesela gördüğünüz gibi suyu tamamen tüketmişler. Su kalmadı. Seni yatıp durma.
Suyu getir. Bir parça da bir ekmeğe biraz su, süt ilave ettim. Onları vereceğim. Başka da şu anda yok. Gel. Gel işte. işte. Gel. İşte, işte. Gel. İşte, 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 işte. İşte, işte. İşte, işte. Hı, işte, işte. İşte, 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 işte. Yere dökün de biraz paylaşsınlar. Gel. Üzümlü Kızılcaköy mevkiinde sınıra yakın bir yerlerde ormana bırakılmış. Adeta ölüme mahkum edilmiş. Atanlar hakkında da herhangi bir bilgimiz yok çünkü görmedik. Şu anda aynı görmüş olduğumuz yerlerde durmaktadırlar. İnşallah iyi bir haber olarak da bugün Beyşehir Belediyesi'nden aradılar. Geleceklerini söylediler. Ben de onlara yardımcı olacağım inşallah.